Onuncu sorumuz üslü sayılarla ilgili ve üslü sayılarda çarpma işlemi, bölme işlemi özellikleri verilmiş. A üzeri n çarpı a üzeri m eşittir a üzeri n artı m ve a üzeri m bölü a üzeri n o da eşittir a üzeri m eksi n şeklinde işlemler tanımlanmış, hatırlatılmış. Bir kenarının uzunluğu beş üzeri dört santimetre olan kare şeklindeki kağıdın bir yüzüne şekildeki gibi aşağıdaki gibi on iki eş dikdörtgen ve bir kare çizilmiştir. Bu şekillerden kare ve iki eş dikdörtgen kırmızıya da boyanmıştır. Şekilde görüyoruz zaten. Buna göre kırmızı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diyor. Bunu bulmanın çok kolay bir yolu var. O da şöyle: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eğer biz beş üzeri dördü ona bölecek olursak kırmızı bölgenin kısa kenarını elde etmiş oluruz. O da ne olacaktır? beş üzeri dört bölü on sayısı da beş çarpı iki şeklinde düşünülürse bu beş üzeri üç bölü ikiye dönüşmüş olur. Şimdi kırmızı bölgelerden dikdörtgen olanlar, e, dikdörtgen olanları şöyle düşüneceğiz. Kısa kenarları e, beş üzeri üç bölü iki çarpı bir de bunun uzun kenarı olacak. Şimdi uzun kenarını bulmak için de şöyle bir yöntem kullanacağız. Burada kaç parça verilmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. Dolayısıyla kısa kenarın sekiz katı kırmızının bir uzun kenarı olacak. Bu da sekiz çarpı beş üzeri üç bölü iki olacaktır. Peki bunları çarptığımda elimde bir tane kırmızı dikdörtgen oluşacak. Şimdi sekiz sayısı iki, iki sadeleşirse iki çarpı beş üzeri üç, beş üzeri üç, beş üzeri altı olacaktır. Bu bir dikdörtgenin alanı. Şimdi bizim elimizde iki tane kırmızı dikdörtgen olduğuna göre o zaman bunun alanı iki dikdörtgen, o da dört çarpı beş üzeri altı olur. Peki gelelim kırmızı karenin alanına. Kırmızı karenin zaten görüyoruz bir kenarı iki tane dikdörtgenin kısa kenarı olacak. Dolayısıyla kare içinde şunu söyleyeceğiz. Kare eşittir. Kısa kenar neydi? beş üzeri üç bölü iki. Bunun iki katının karesi olacaktır. Çünkü iki katı kırmızı karenin bir kısa kenarı, bir kenarı olacak. Ve karenin alanı da bunun karesi olduğu için direkt şunlar sadeleştiğinde beş üzeri üçün ikinci kuvveti, o da beş üzeri altı olacaktır. Dolayısıyla kırmızı bölgelerin alanlar toplamı beş üzeri altı artı dört tane beş üzeri altı, o da beş tane beş üzeri altı ki o da beş üzeri yedi yapacaktır. Cevabımız B seçeneği oluyor.